Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sonki güncellemeden sonra oluşan bir hatayla karşınızdayım. Hata ne? Yazılar ve butonlar küçüldü hatası. Şöyle göstereyim sizlere nasıl bir hata olduğunu. Gördüğünüz gibi yazılar ve butonlar küçücük olmuş. Kontrol ayarlarımız da e, dağılmış durumda. Kimsenin yaşamasını istemediğim bir hata bu. Bunun çözümünü göstereceğim sizlere. Öncelikle oyunumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Buradan ekran ve parlaklığa giriyoruz. En aşağıda görüntü seçeneği var. Burada iki tane seçenek var karşımızda. Sizde e, standart olacaktır büyük ihtimalle. Standartı büyütülmüş yapıyoruz. Ayarla dedik. Büyütülmüşü kullan dedik. Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Sorun düzelecektir. Ben bu sorunu iPhone on ikide çözdüm. Sizin telefonlarınızda da olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yazılarımız, butonlarımız eski haline döndü. Hiçbir sorunumuz kalmadı. Kontrol ayarlarımız da eski haline dönmüş durumda. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.